Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Evet arkadaşlar. Merhaba <laughs> diyecek bir şey bulamadım. Arkadaşlar yani bilmiyorum, belki bilmezsiniz, söyleyeyim. Benim eski, daha doğrusu ben onu annemin telefonundan yönetiyordum o hesabımı. Bu benim kendi telefonuma geçiremedim. 28 video 38 aman 31 abonelik. Evet arkadaşlar, inşallah da bu kanalıma abone olursunuz. Bu arada da kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Unutmayın. Her like 1 lira. Yani her like 1 lira olsa da bana şöyle biraz kısayım. Bana onun parası gelmiyor çünkü daha 1000 aboneye ulaşmadım. 0 abone. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yani ya biliyorum hiç abone gelmeyecek bu videoma. Bundan garanti eminim. Arkadaşlar bu arada istediğiniz bir oyun varsa yorumlardan yazabilirsiniz. Tamamen size kal. Mesela işte Call of Duty modları, ne bileyim yani cartı curtu. Yani mesela challenge'lar da söyleyebilirsiniz. İşte annenin gizli şunu yap ya da ne bileyim şunu yap, bunu yap, onu yap, adam öldür. Yani adam öldür de değil, çatı. Yani o kadar da bak. Onlar da diyebilirsiniz, onlar da yaparım. Bu arada yani genellikle PUBG çekmeye çalışacağım ama sizin dediğiniz oyunlar da bağlı. Pochinki mi School atlayak. Emin. Yok. Arkadaşlar bu arada yani benim çekmeyi düşündüğüm kariyerli oyunlar var. Mesela örnek vereyim, kariyeri olan ne var? İşte bazı motor oyunları, bazı o oyunu, bu oyunu, şu oyunu. Yani öyle. Bu arada kanalım ilk videom arkadaşlar. Demiş miydim ben? En başta demiştim ya. Evet demiştim. Ha arkadaşlar bu arada şu sol tarafta şurada veya sağ tarafta haritanın olduğu yerde bir yandan da görüntümü istiyorsanız, yani yüz görüntümü istiyorsanız onu da yani onu <laughs> yüz görüntümü istiyorsanız hem yorumlara yazın yüz görüntümü istiyorum diye, bir de yüz görüntümün şerefine şöyle bir 10 like gelir mi be 10 like? Gelmez ki. Çünkü abonem yok. 10 abonem olsa hepsi bir tane beğense. 10 abonem olsa da hepsi bir tane beğenmez ki.
AVM mi? AVM mi? Ha, Scar. Aha, Uzi direktmen. Direktmen bizi Uzi karşıladı. Gene bir Uzi. Ya havle ve la kuvvete illa billahil azim. Var ya arkadaşlar, öteki kanalımda bilmiyorum belki de video çektim. Bir defa Uzi ile oynadım, Uzi'yi sevdim diye. Şu PUBG bana her zaman Uzi veriyor. Anlam bile. Verme diyorum, veriyor. Ver diyorum, vermiyor. Yani vallahi böyle bir şey yani vallahi. Neyse. Şey yapmayacağım. Arkadaşlar bu arada BS'de yani Brawl Stars'ta biliyorsunuz güncelleme geldi. Size nasıl diyeyim? Benim yani benim değil de arkadaşımla ortak kullanıyoruz diyeyim. Quantum Clan'la gelebilirsiniz arkadaşlar. Yani Quantum kaç en son hedefi arkadaşımın, yani daha doğrusu bizim hedefimiz Türkiye'de ilk 200'e girmek. Şu anda kaçıncıyız bilmiyorum. Ayak sesi. Şimdi var ya sizin oraya da ses çok geliyor diye şey yapmıyorum sesi. Şuradan Scar alayım. İşte kaç? En son 98 kişi vardı arkadaşlar. Normal kuantum yazınca. Sadece baş harfi büyük. Neydi? Kaç? 9098 kupaydı en son. Siz de oraya gelebilirsiniz bu arada. Kuantum kullanma derken yani ben önce sözüm tamam. Kuantum kullanma gelebilirsiniz. Buyurun gelin, başımızın üstünde yeriniz var. Oğlum bunlar tıpı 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 durdu lan. Vallahi ya. Şöyle önce adam bakalım şuradan bir lootumuzu yaparız. Ha arkadaşlar bu arada ben size şunu söyleyeceğim. Mesela bazı YouTuber'ların yaptığı gibi direktmen mesela böyle yani adam aradığımızı çekeyim mi size? O süreci çekeyim mi? Yoksa o süreci keseyim mi? Yani göstermeden direktmen geçeyim mi öteki tarafa diye.
Yani mesela nasıl diyeyim? Ya siz anladınız da mesela şurada şöyle full video varsa ya. Şöyle. Bu videonun mesela şurasında şu ortasında adam arıyor diye ben bu ortasını size göstereyim mi göstermeyeyim mi? Adam aradığımız yeri göstereyim mi göstermeyeyim mi? Gösterin diyorsanız göster abi yazın veya ne yazarsanız göster yazın. Ya ama eğer gösterme diyorsanız yani söyleyin, gösterme diye yazın. Eğer her birine de hiç gelmedi herhalde yani. Ne bileyim. Ama bu videoda göstereceğim. Yani full şey yapacağım. Ha bu arada onun da yani o nasıl kesildiğini abi ne falan onu bize şey yapar mısın dersen yani gösterir misin dersen onu da yaparım. Onu da gösteririm hangi uygulamada sizin de bilginiz olur. Mesela ben de bilmiyordum bunu. Oğlum bu su lan buranın loot'un güzel olması lazım ya. Zaten büyük bir ihtimalle botlarla oynayacağız. Bu el garanti win. Bakın bu el garanti win. Bak garanti win. İzleyin görün. Ne var lan? Abi gittin. Ne kadar şerefsiz. Loot'a geldi. Bilen. Aferin. Oğlum adam öldürmeyin lan, günah lan. Ulan ne örüyor? Geri zekalı binsene. Bin gayrı. Buradan burada gidelim. Hadi lan bir Roblox'un tepesine çıkartalım.
Attı mı lan arkaya bu? Hadi inin lan. Loot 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 loot. Gitme o, gitme o, gitme o. FBI open the door. Çık git lan. Çık git. Çık git. Aferin. Oğlum buraya da kimse atlamamış. Allah. Bu arada saat kaç lan, ben esnedim. 9:45. Dip. İyi lan. Güzel mermi kastım. Oğlum bunlar mal mı lan, loot yapsanıza. Gerizekalı. Şunu at. Bunu da at. Bunu da at. Kit lan. Nar aldı lan kiti. Gelin beni de alın. Arkadaşlar bu arada kışkırtma videosu. Onları da çekerim. Binadan bebelere çekerik. Bu arada niye bebeler? Ay, niye bebeler diyorsun dersen binanın en büyüğü benim çünkü. O yüzden ben bebeler diyorum. Hadi bakayım 4x. Yani kısacası dediğiniz her şeyi yapacağım arkadaşlar. Sadece yorumla belirtmeniz yeterli derken benim parlaklık niye kısılıp açılıyor anlamadım. Ha. Şöyle bir şey açalım. Tamam. Ben gerçekten var ya oyun hiçbir zaman bu kadar açmadım. Açmam da. Sizin için açıyorum. Şöyle, ha, iyi böyle. Çok alınca gözüm alıyor benim. Niye bilmiyorum. Bayağı bir yani gözüm alıyor.
Allah Allah. Siz kalın. Ben drop'a gideyim. Bu kaçta? Bekle bekle, o drop kaçta? 35. Gerizekalı. İnşallah ölersen. Lan. Oh be, düşmedim. Bu arada 30 şöyle bir şeyde gideceğiz. Lan bu motor niye yamuk gidiyor? Bismillah. Lan puh. Şu araç mıydı? Al şunu, gel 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 gel. Bu daha iyi. DP ile mi? Ha. Bottur ya. Arkadaşlar bu arada uçaktakilerin rütbe yani drop onların gelme ihtimali daha azdır. Alırım. Yani neyse. Drop onların gelme ihtimali daha azdır. Yani drop %80 %70 sizindir. Mesela benim o uçakta gördüğünüz gibi videoyu geri alıp bakabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi o geride <laughs> nasıl diyeyim rütbesi az olduğu için yani drop'a da yani gelmezler. Gelmesinler de bir zahmet. Niye gelmesinler ki? Gelsinler. Gelsinler, ölsünler, geri gitsinler. Ondan sonra şuradan hemen şunu şöyle. Bir de var ya şu anda var. Yanında da AVM. Uf uf, vallahi düşünemiyorum.
Allah Allah, bunlar benzinleri niye alıyor? Neyse şurada bir tane daha var, onu da bakak.
Search for vehicles.
Ne lan? Araç var mı bakalım. Ben hepsini aldım kardeşim. Hi. İyi, bunun en azından olsa fazla. Şunları bir gidelim alalım. Hıyarlar. Şurun yazan var ya şurada. Daha yeni çıktı. Onu öldüreceğim. Ya vallahi videodan önce hiçbir esnemem mesnemem yoktu. Daha yeni geldi. Wow. Dur hele Johnny. La Johnny. Bismillah. İyi götür. Mermi. Ha arkadaşlar bu arada mesela görün 96, yani benim çok bayağı bir krizim var. Yani çıldırıyorum. O var ya 99 olsun. Onun mermisi full olmasın. Ben çıldırıyorum. Ha bu arada Uzi'ye geçecek. Buradan yanlıştan sıkarsak. Bak mermisini azaltmayak. Uzi'nin azalsın zaten çok önemli değil. Dümdüz bas. Dümdüz bas. Dümdüz dümdüz dümdüz. Oğlum sana ehliyeti kim verdi? İleride. O ileride. Allah'ına bas. Ne olur bas git bas git bas git bas git. Buralar lootlanmış. Nele? Ya ne Drop'a mı gideceğiz lan? Allah alırım bak drop'u. Ya oğlum şurada adam öldürek ki. Mal. Drop inşallah götüne kaçar. Tövbe tövbe.
AVM'yi bulsam gari. AVM'yi bulsam gari. İnşallah şuradan bir yere çarparsın. Ben alırım o drop'u. Allah kahretsin gari. Allah kahretsin gari. Gel lan. Dümbelek. Johnny. Yürü lan Pochinki'ye. Gitti. Pochinki'de benim düşmanım var. Lan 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 lan. Pochinki nerede? Pochinki arkamda. Ben gideyim Pochinki'ye. Gide dur abi. Pochinki alan içinde mi? Yok. Bekle o zaman onlar gelecek Pochinki yanından. Şu yanıya bu yanıya pusu atsam olmaz mı? Olmaz değil mi? Şimdi şu 2 numara. Ana 2 numara oyundan çıkmıştır. Patlatayım ben bu 2 numarayı, gebersin. Ya videodan önce esnemiyordum. Adamdı. Neyse. Arabanın içinde yer değiştirme lan. Dümbelek. Geberip gidecek. Can basma gebereme. Emi can basma. Ben niye alan dışına çıktım lan? Bana ne olsun? Malzemesini alırım. Aman boş ver öyle. Medine dilenci misiyim? Medine dilencisi miyim lan ben? Benim lootum bana yeter. M249 var, daha ne istiyorum? Kolay girdik. Drop'u şu yanıya attı. Geçer mi? Uy. 105 gibi geldi bana. Uyanı. Oğlum gitmiş. Aha. Adam akıllı biri. Vallahi adam akıllı biri.
Nerede bu? Vallahi ölmek istemiyorum. Ya ya ya. Ya. Aga. Ya baga gir. Ya vallahi gördünüz bak. Vallahi diyorum. Vallahi gördünüz. Baga girdiniz. Siz de şahitsiniz bak. Bak ne diyorum ben? Siz de şahitsiniz diyorum. Baga girdi. Ama bu esneme ne ya? Bak baga girdi ama adamlar ballı çıktı ya. <laughs> Neyse, umarım videomu beğenmiş ve kanalıma abone olmuşsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Moralim bozuldu.